Evet, merhaba arkadaşlar, Börü Hoca'yla Tarih Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Şimdi gençler neden bahsedeceğiz? Hala dünya haritasını tanıtmaya devam ediyoruz. En son İskandinavya, İsveç, Norveç, Finlandiya ve oradaki Baltık Denizi'nden bahsetmiştik. Şimdi oradan biraz daha böyle kuzeybatıya doğru kayalım. Oradaki ülkelerden ya da bölgelerden bahsedelim. Şimdi orada baktığınızda gençler şuradaki biz denize ne demiştik? Baltık Denizi adını vermiştik. Baltık Denizi dedik de şurada bir çıkıntı var. Ebele gördünüz mü gençler? Evet, işte o bir ülke. Hangi ülke? Bakın tam buradaki ülkenin sahibi. Yani neresidir orası? Danimarka. İşte burası Danimarka'dır. E orası Danimarka. Ancak gençler çok önemli bir şeyden bahsedeceğiz şimdi. Biz Baltık Denizi'ne giderken şuradan yukarıdan dolanıp gidiyor idik. Ancak orada bir tane ne açılmıştır? Kanal. Tam hemen onun altında, Danimarka'nın altında hangi ülkemiz var? Bakın A yazdım oraya. Yani Germany, yani Almanya. Tam Almanya'nın olmuş olduğu bölgede tam Baltık Denizi'nden çıkarken bir tane akarsu var. O akarsu Baltık Denizi ile Kuzey Buz Denizi'ni böyle bağlamış. İşte buradan o zaman ben Danimarka'yı dolanmaktansa orada bir kanaldan geçiyorum. O kanalın adını söyleyeceğiz şimdi. Bilen var mı? Vardır büyük ihtimal. Hangi kanal o? Kiel kanalı. Kiel kanalı kime aitmiş o zaman gençler? Deutschland, yani Almanya'ya ait bir kanaldır. E ben bu kanalı nereye girerken ya da nereden çıkarken kullanıyorum? Baltık Denizi'ne girerken ya da Baltık Denizi'nden çıkarken kullandığım kanal Kiel kanalıdır. Bir gemiyle Baltık Denizi'ne bizi sokuyorsa o zaman ya Kiel'den ya Kiel'den ya Kiel'den geçeceğiz gençler. Bu da bizim için önemli aslında. O zaman buradaki Danimarka'yı biliyoruz ve hemen altındaki Almanya'yı da bilelim. Onun dışında gençler bir tane ne alalım? Bir tane böyle portakallar, yani portakal alalım. Yani gençler şuraya geldik. Hangi ülkem var benim bu portakal dediğimiz yerde? Netherland. Netherland yani Hollanda. İşte burası Hollanda'dır. Kuzey Buz Denizi'ne kıyısı olan e, bir ülkedir gençler. Netherland. Netherland ne demek? Alçak ülke demek. Yani bu ülke baya bir alçak. Alçak ülke dediğimizde yani bunlar deniz seviyesine çok yakındır. En yüksek yeri üç yüz metre civarındadır. O yüzden de deniz seviyesinden aşağıda yerleri de vardır, torpakları da vardır. O yüzden de yükselti olarak gençler eğim olarak çok azdır ve yükselti olarak da azdır. Fakat bir sıkıntı var. O sıkıntımız da nedir gençler? Sıkıntı şu. Şöyle bir tane deniz, şöyle bir tane de kara parçası düşünün. Evet, karamız ne yapıyor? Böyle ve denizimiz ne yapıyor biraz? Yükseliyor. İşte burada bir epirojenik hareket meydana geliyor. Deniz o zaman ne yapıyor karaya doğru? İlerliyor. İşte bu epirojenez olayı işte burada meydana geliyor. Epirojenez olayı dediğimiz şey ne demek o zaman? İki şey aslında. Bir deniz ilerlemesi, bir de ne oluyor?
Deniz gerilemesi oluyor. Deniz ilerlemesi işte bu. İlerlemeye de ne diyeceğiz biz? Transgresyon. Gerilemeye ne diyeceğiz? Regresyon adını vereceğiz. E o zaman bu deniz ilerledikçe Hollanda karası ne altında kalır? E sular altında kalıyor. E sular altında kalıyorsa o zaman Hollanda batıyor gençler. E bunlar da bir çare bulmuşlar. Demişler ki kara parçam o zaman azalıyor, su altında kalıyor. Biz ne yapalım o zaman, denizi dolduralım. Deniz doldurma sistemi çok iyi işliyor gençler orada. Deniz dolduruluyor. İşte bu denizin doldurduğum araziye bir şey diyorum. Bunu hiç unutmayın gençler. Ne arazi o? Polder arazi adını veriyoruz. O zaman Hollanda'da polder araziler var mı? Vardır. Polder arazi çok fazladır. Bu arazide ne yapıyorlar ama? Daha çok bu arazide şunu yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Tarım. Genellikle de bizim hep söylediğimiz bir şey var. Konya'dan yüz ölçüm olarak küçük olmasına rağmen Avrupa'nın sebze meyve ihtiyacının yüzde altmış beşini karşılıyor gençler Hollanda. Hatta bizden de götürdükleri, soğanını götürdükleri bir çiçek var. Ne çiçeği o? Lale. Onlar da önemli. Bir şey daha var onlarda. Ne var böyle? Hop. Rüzgar gülleri. E bunun dışında yel değirmenleri var mı? Vardır. Bir de Holstein dediğimiz sarışın renkli gözlü inekleri de vardır gençler. O yüzden de inekleri de varsa hayvancılıkları da nasıldır Hollanda'nın? İleri gitmiştir. O zaman coğrafya aslında Hollanda'yı seviyor. Deniz ilerlemesi, deniz gerilemesiyle ilgili yani epirojenezle ilgili sorularda gelebiliyor. Yükseltisi çok azdır, onunla ilgili sorularda gelebiliyor. Tarım var, hayvancılık var. Yüz ölçümü gittikçe böyle kısalıyor, kısalıyor. Kanallar çok fazladır gençler. Ee, gelişmiş bir ülkedir. Ee, her şeyin serbest olduğu bir ülkedir. Her şeyin gençler. O yüzden de işte orası Hollanda'mız oluyor gençler. O zaman Hollanda coğrafya tarafından seviliyor. Önemli bir ülke. Sonra gençler hemen biraz böyle renkli bir şey alalım. Hemen şuradaki adadan bahsedeceğiz. Şurada gördünüz mü gençler? Orası önemli. Aslında şurayı anlatayım. Bakın şimdi. Orada şöyle iki tane ada var. Gördünüz mü? Şöyle iki tane adamız var. Şimdi bu iki adada birden fazla ülkemiz yer alıyor. İşte şu kısım İngiltere. İngiltere adanın hepsi değildir gençler. İngiltere az bir kısmı. Az bir kısmı derken e, şu kısmı. Şu kısma ne adını vereceğiz biz? Galler. Kuzey kısmına ne diyeceğiz? Etek giyen herifler. İskoçya adını veriyoruz. İşte burası İskoçya, Galler ve İngiltere dediğimiz e, üç tane ülkeden oluşuyor. Şu iki ülkeden oluşuyor. Burası İrlanda toprağıdır. Ama şuna ne diyeceğiz? Kuzey İrlanda adını veriyoruz. Altta bir tane daha İrlanda oldu. Şu da normal İrlanda. Şimdi Şuradaki Kuzey İrlanda, İskoçya, Galler, İngiltere. Bunlar bir araya geldiğinde ne oluşturacaklar gençler? Büyük Britanya. Birleşik Krallığı oluşturacaklar. Yani U K'yi oluşturacaklar gençler. O yüzden de bununla ilgili bir soru gelirse İngiltere o adanın hepsi değildir. İngiltere e, küçük bir kısmıdır. E, küçük bir kısmı derken bu adanın üçe bölünmüş halini düşünün gençler. Orası İngiltere, Galler, İskoçya'nın adasıdır. Ama pek böyle İrlanda'yla, Galler'le İskoçya ile ilgili pek de sorular gelmiyor. Ama olsun gençler, gelebilir. Dikkatli edelim. Şimdi İngiltere ile ilgili sorularda karşımıza ne çıkacak bir de ona bakalım mı? Bakalım. Şimdi İngiltere ile ilgili sorularda şuradan gençler şöyle bir şey gelir. Bele gelir böyle. İşte buradan sıcak su akıntısı geliyor. Sıcak su akıntısı İngiltere'ye her gün gidiyor. İngiltere'ye her gün gittiği için İngiltere'ye her gün su götürüyor. Ve İngiltere İskoç dağlarını aşarak İngiltere'ye ne bırakıyor? Yağış bırakıyor. İşte bu okyanus akıntısının adı da Gulf Stream. Sıcak su akıntısıdır. Her gün gidiyor ve İngiltere her mevsim o bölgede ne alıyor? Yağış alıyor. İşte şu bölge her mevsim yağışlıdır. Her mevsim yağış alan o bölgede o iklimin adına ne diyeceğiz? Evet, hemen şöyle yazalım. Ilıman okyanusal iklim diyelim. Ilıman okyanus iklimi o zaman her mevsim ne alıyor gençler? Yağış alıyor. Türkiye'de de aslında bir örneği var. Her mevsim yağış alan Karadeniz. Aslında bizdeki Karadeniz ikliminin dünyadaki versiyonu hangisiymiş? Ilıman okyanusal iklimdir gençler. O zaman Avrupa'nın şu batı tarafında görülen iklime ne adını vereceğiz? Ilıman okyanus iklimi adını veriyoruz. Bitki örtüsünü burada karıştırmayın ve unutmayın. Bizim Karadeniz'deki gibi orman. Ancak nasıl ormanlar var gençler? Bir, böyle, iki, şöyle ormanlara rastlayabiliyorum. Yani hem iğne yapraklı orman hem geniş yapraklı orman. Ortaya nasıl bir ormandır yani? Karışık bir ormandır. Ortaya karışık bir orman tipinden bahsediyoruz gençler burada. Bunu da unutmayalım. O zaman şimdi nelerden bahsettik? Danimarka'dan bahsettik gençler. Ee, Baltık Denizi'nden çıkarken Kiel'den çıktık. Onu unutmayalım. Almanya'ya aitti. Ondan sonra orada yel değirmenleriyle, lalesiyle, tarımıyla, hayvancılığıyla meşhur ve polder araziyle meşhur Hollanda'dan bahsettik. Sonra bir de oradaki adalardan, Büyük Britanya'dan, yani aslında coğrafyanın daha çok İngiltere gelir. İngiltere'den bahsettik. Gulf Stream sıcak su akıntısının gittiğini ve oraya gittiği için de ılıman okyanus iklimi dediğimiz bir iklimi ortaya çıkarttığını ve bu iklim de aslında Türkiye'deki Karadeniz iklimdir. Yani e, önemlidir gençler. Evet, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Yorumlara bekliyorum gençler. Hadi bakalım, bay bay.